Merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlere yanmaz, yapışmaz, 6 katmandan oluşan döküm granit tavayı tanıtacağız. Bu tava öyle bir tava ki tak çıkar özelliğiyle dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilecek ve yıkayabileceksiniz. Dilediğiniz zaman granit tavanın üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, standart tavaları koyamadığınız yerlere bugün sizlere tanıttığımız 26 ve 28 santimlik iki seçeneğe sahip olan döküm granit tavaları en işlevsel şekilde kullanabilirsiniz. Telefon numaralarımızı ekranda görüyorsunuz. Hemen şimdi bizi arayın ve bu benzersiz ürüne çok cazip bir fiyatla siz de sahip olun.
Döküm granit tavayı üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, bu tak çıkar özelliği sayesinde rahatlıkla fırınlarda kullanabilirsiniz. Sıradan tavaları koyamadığınız yerlerde en işlevsel şekilde saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilirsiniz.
Sıradan teflon tavalar çizilirken bu tava granit özelliği nedeniyle asla çizilmez ve zedelenmez. Döküm granit tava yapısındaki granit özelliği sayesinde hijyeniktir. Bakteri barındırmaz, kir ve leke tutmaz. Doğal dokusu mikroorganizmaların üremesine asla izin vermez. Darbe dayanımı yüksektir. Çizilmez, aşınmaz, yanmaz. Kullanışlıdır, estetiktir, kolayca temizlenir. Ayrıca sıradan tavalara nazaran bu tava döküm ve granitten oluştuğu için ısı kaybını en aza indirerek yemeklerinizin ısısını çok daha uzun süre muhafaza eder. Tamamen doğal granitten üretilen bu tava diğer ürünlere göre çok daha doğal ve sağlamdır. Yüksek granit takviyeli katmanlar aşınma direncini ve dayanıklılığı sağlar. Granit yapısı itibariyle döküm granit tava yüksek ısıya dayanıklıdır. Aynı zamanda granit bir volkanik taş olması sebebiyle sıradan tavalarda yapılan yemeklere oranla granit tavada yaptığınız yemekler çok daha lezzetli ve çok daha güzel olacaktır. Ertelemeyin, bu eşsiz ürüne benzersiz bir fiyatla sahip olmak için hemen şimdi bizi arayın.
Döküm granit tavayı üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, bu tak çıkar özelliği sayesinde rahatlıkla fırınlarda kullanabilirsiniz. Sıradan tavaları koyamadığınız yerlerde en işlevsel şekilde saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilirsiniz.
İşte bu anlattığım özelliklerden dolayı son dönemlerde granit tavalara çok daha fazla rağbet gösterilmekte ve artık genel itibariyle granit tavalar tercih edilmektedir. Siz de eşinize, arkadaşlarınıza, misafirlerinize son derece sağlıklı ve lezzetli yemekler sunmak istiyorsanız çözüm döküm granit tava. Sizlere başka hiçbir yerde bulamayacağınız çok ekonomik bir fırsat sunuyoruz. Hemen şimdi bizi arayın ve bu benzersiz ürüne siz de sahip olun. Bu tava öyle bir tava ki tak çıkar özelliğiyle dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilecek ve yıkayabileceksiniz. Dilediğiniz zaman granit tavanın üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, standart tavaları koyamadığınız yerlere bugün sizlere tanıttığımız 26 ve 28 santimlik iki seçeneğe sahip olan döküm granit tavaları en işlevsel şekilde kullanabilirsiniz.
Telefon numaralarımızı ekranda görüyorsunuz. Hemen şimdi bizi arayın ve bu benzersiz ürüne çok cazip bir fiyatla siz de sahip olun.
Döküm granit tavayı üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, bu tak çıkar özelliği sayesinde rahatlıkla fırınlarda kullanabilirsiniz. Sıradan tavaları koyamadığınız yerlerde en işlevsel şekilde saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilirsiniz.
Sıradan teflon tavalar çizilirken bu tava granit özelliği nedeniyle asla çizilmez ve zedelenmez. Döküm granit tava yapısındaki granit özelliği sayesinde hijyeniktir. Bakteri barındırmaz, kir ve leke tutmaz. Doğal dokusu mikroorganizmaların üremesine asla izin vermez. Darbe dayanımı yüksektir. Çizilmez, aşınmaz, yanmaz. Kullanışlıdır, estetiktir, kolayca temizlenir. Ayrıca sıradan tavalara nazaran bu tava döküm ve granitten oluştuğu için ısı kaybını en aza indirerek yemeklerinizin ısısını çok daha uzun süre muhafaza eder. Tamamen doğal granitten üretilen bu tava diğer ürünlere göre çok daha doğal ve sağlamdır. Yüksek granit takviyeli katmanlar aşınma direncini ve dayanıklılığı sağlar. Granit yapısı itibariyle döküm granit tava yüksek ısıya dayanıklıdır. Aynı zamanda granit bir volkanik taş olması sebebiyle sıradan tavalarda yapılan yemeklere oranla granit tavada yaptığınız yemekler çok daha lezzetli ve çok daha güzel olacaktır. Ertelemeyin, bu eşsiz ürüne benzersiz bir fiyatla sahip olmak için hemen şimdi bizi arayın. İşte bu anlattığım özelliklerden dolayı son dönemlerde granit tavalara çok daha fazla rağbet gösterilmekte ve artık genel itibariyle granit tavalar tercih edilmektedir. Siz de eşinize, arkadaşlarınıza, misafirlerinize son derece sağlıklı ve lezzetli yemekler sunmak istiyorsanız çözüm döküm granit tava. Sizlere başka hiçbir yerde bulamayacağınız çok ekonomik bir fırsat sunuyoruz. Hemen şimdi bizi arayın ve bu benzersiz ürüne siz de sahip olun.
Döküm granit tavayı üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir, bu tak çıkar özelliği sayesinde rahatlıkla fırınlarda kullanabilirsiniz. Sıradan tavaları koyamadığınız yerlerde en işlevsel şekilde saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilirsiniz.
Bu tava öyle bir tava ki tak çıkar özelliğiyle dilediğiniz zaman bulaşık makinesine atabilecek ve yıkayabileceksiniz. Dilediğiniz zaman granit tavanın üzerinde bulunan butona basarak sapını tavadan ayırabilir. Standart tavaları koyamadığınız yerlere bugün sizlere tanıttığımız 26 ve 28 santimlik iki seçeneğe sahip olan döküm granit tavaları en işlevsel şekilde kullanabilirsiniz. Telefon numaralarımızı ekranda görüyorsunuz. Hemen şimdi bizi arayın ve bu benzersiz ürüne çok cazip bir fiyatla siz de sahip olun. Sıradan teflon tavalar çizilirken bu tava granit özelliği nedeniyle asla çizilmez ve zedelenmez. Döküm granit tava yapısındaki granit özelliği sayesinde hijyeniktir. Bakteri barındırmaz, kir ve leke tutmaz. Doğal dokusu mikroorganizmaların üremesine asla izin vermez. Darbe dayanımı yüksektir. Çizilmez, aşınmaz, yanmaz. Kullanışlıdır, estetiktir, kolayca temizlenir. Ayrıca sıradan tavalara nazaran bu tava döküm ve granitten oluştuğu için ısı kaybını en aza indirerek yemeklerinizin ısısını çok daha uzun süre muhafaza eder.
Tamamen doğal granitten üretilen bu tava diğer ürünlere göre çok daha doğal ve sağlamdır. Yüksek granit takviyeli katmanlar aşınma direncini ve dayanıklılığı sağlar. Granit yapısı itibariyle döküm granit tava yüksek ısıya dayanıklıdır. Aynı zamanda granit bir volkanik taş olması sebebiyle sıradan tavalarda yapılan yemeklere oranla granit tavada yaptığınız yemekler çok daha lezzetli ve çok daha güzel olacaktır. Ertelemeyin, bu eşsiz ürüne benzersiz bir fiyatla sahip olmak için hemen şimdi bizi arayın.